Merhabalar, bugünkü aracımız Volkswagen Tiguan iki bin on beş model. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadaki kendi orijinal, orijinal C D radyonun etrafındaki çerçeveyi değiştirdik. Oluşan boşlukları kaplayan yeni çerçevemizi kullandık. Bu çerçevenin iç standartları da dokuz inç cihazımıza göre oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıktı. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Üçüncü konu, aracımıza bir geri görüş kamerası entegre ettik. Geri vitesi aldığım zaman otomatik devreye giriyor. Kullandığımız özel interface sayesinde trajektör desteğine kadar ekrana taşıyabiliyoruz. Bu interface hem trajektör desteği sağlıyor geri görüş kamerasında, hem direksiyon kumandalarımızın çalışmasını sağlıyor, hem de aracın orijinalinde olduğu gibi klima bilgilerini aracın orji-, şu anda taktığımız cihazın ekranına atabiliyor. Bu şekilde klima hareketlerini ekranda görebiliyoruz. Bir de araç bilgi sistemine girdiğimiz zaman cihazımızın şu anda kapı açma kilitlemeleri, akü derecesini, akünün voltaj derecesini gibi el freni, emniyet kemeri gibi uyarıları ekrana taşımış oluyor cihazımız. Aracın orijinalliğini bozmadan birebir ürüne entegre etmiş olduk bu sayede. Cihazımızı anlatmaya gelince cihazımızı aracı neler kazandırdı kullanıcıya? bir. Dahili navigasyon. iki. İnternet paylaştırdığı zaman Google haritalar ya da Yandex ya da farklı uygulamalar kullanabilir kullanıcı. Radyo kısmı, telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarmak için Bluetooth kısmı, videoları ve M P üçleri açmak için, atmak için ilgili noktada U S B kısmı. İki adet U S B'miz var, bıraktık. Bunlardan biri multimedya için U S B'den müzikleri ve videolar atmak için, diğer kısım ise akıllı telefon bağlantısı için. Bu cihazımızda Android Auto ve Apple CarPlay de var. İlgili noktadan bağlanıyor. Şu anda telefonumuz, Android telefonumuz bağlı. Şu anda Android Auto arayüzündeyiz. Kullanıcıya başka neler kazandırdı? Cihaz altyapısı Android olduğu için cihazımıza internet paylaştırıldığı zaman Google Play Store hesabı üzerinden birçok uygulama kurulup cihazda kullanabilir. Bunlar kullanıcıya kazandırdıkları. Cihazımızın teknik özellikleri neler? Android on işletim sistemi var. dört gigabayt RAM, sekiz çekirdek, bin yirmi dörde altı yüz I P S ekrana sahip. Apple CarPlay ve Android Auto sunuyor size. Aynı zamanda da D S P ses işleme yeteneğine sahip cihazımız. Şu anda Android Auto ile ilgili birkaç örnek gösterelim. Spotify'dan müzik dinliyoruz.
No, no, you'll never know. No, no, no. Love me, love me, love me, love me, no.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava yirmi üç derece ve çoğunlukla güneşli.
Gibi kullanıcı Android Auto'nun ve Apple CarPlay'in nimetlerinden böylelikle cihazımız aracıyla aracında kullanmış olacak.
You will never know.
Eve götür
Eviniz, bulunduğunuz yerden arabayla orta yoğunluk.
gibi kullanıcı bu tarz cihazlarda üç türlü navigasyon kullanacak. Bir G P S üzerinden adresini yazarak, iki internet paylaştığı zaman Google haritaları kullanabilecek ilgili noktadan ya da farklı uygulamaları. Üçüncü olarak da Android Auto ya da Apple CarPlay üzerinden yine bu tarz işlemleri kullanabilecek. Android Auto ve Apple CarPlay üzerinden kullanılan navigasyon işlemleri daha ve daha efektif ve daha hızlı oluyor ve daha da kullanıcının dikkatini dağıtmadan kullanabiliyor. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.